Öyle bir cumhurbaşkanı adayı düşünün ki bir gün söylediği diğer gün söylediğiyle tezat olsun. Öyle bir cumhurbaşkanı adayı düşünün ki bir gün ülkücülere kafatasçı, ırkçı, vampir, kandan beslenen hayvan diye hakaret etsin. Diğer gün bunları hiç söylememiş gibi kardeşim diye seslensin. İşte aday Erdoğan'ın milliyetçi ülkücü hareket mensuplarına ve genel başkanına karşı takındığı
Bu başbakan gerçek neyse gerçeği konuşur.
Sayın Bahçeli, sen bozkurtlarla mı dolaşıyorsun? Bozkurtların sana hayırlı olsun. Ben bozkurtla dolaşmıyorum. Ben eşrefi mahluk olan insanlarla dolaşıyorum.
Tartışıldı, çok konuşuldu. Erdoğan'dan ilk açıklama geldi. Bozkurt işareti için irademizin dışında ama güzel oldu dedi.
Şu hainliği görüyor musunuz? Bu İsrail terör devletidir, terör!
İsrail Devlet Başkanı Sayın Herzog'u Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Şu anda simültanede bir sıkıntı var mı? Yok değil mi? Kendilerine bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Bu tarihi ziyaretin Türkiye-İsrail ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. Müşterek hedefimiz ülkelerimiz arasında ortak çıkarlara dayalı ve karşılıklı hassasiyetlere saygı temelinde siyasi diyaloğun yeniden canlandırılmasıdır. Türkiye-İsrail ilişkilerinin gelişmesi ve güçlenmesi ülkelerimiz açısından olduğu kadar
Ya bu Filistin mazlum mağdur. İsrail tam bir işgal devleti. Şu hainliği görüyor musunuz? Bu İsrail terör devletidir, terör! 14 yaşındaki çocuğu gözleri bağlı olarak bu teröristler bakın ne halde sürüklüyor.
Oldukça önemli iki ülke ilişkileri arasında şu sıralarda İsrail'in marşı çalıyor ve İsrail Marşı'nın yanı sıra 21 pare top atışı da gerçekleşiyor. Başkent Ankara'da karlı bir günde İsrail Devlet Başkanı İshak Herzog, Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından resmi törenle karşılanıyor. İlişkiler esasında 2010 yılında Mavi Marmara kriziyle gerilmişti.
Ümmetin kanayan yarası olan Filistin davasına sahip çıkmaya, Filistinli kardeşlerimizi tüm imkanlarımızla desteklemeye devam ediyoruz.
İlk kıblemiz Mescid-i Aksa ve Kudüs-ü Şerif konusundaki hassasiyetimiz tüm dünyanın malumudur. Son günlerde yaşanan olaylarla ilgili olarak dün Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres'le birer telefon görüşmesi gerçekleştirdik. Harem-i Şerif'in mahremiyetine yönelik saldırıları lanetlediğimizi
Ey Amerika! Ey Trump! Ya sen bunları görmüyor musun be? Görmüyor musun bunları? Lafa geldiği zaman bakıyorsunuz ki biz şöyle, böyle.
Dostum Başkan Trump'la samimi ve güçlü bir diyalogumuz var.
He's a friend of mine. He's a strong man, he's a tough man, and he's a smart man.
Amerikan Başkanı Donald Trump uzun süredir Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hayran.
Biz geldik. Esad kardeşimle oturduk. İki ülke arasındaki meseleleri konuştuk. İstişare ettik. Müzakere ettik. Ve Türkiye ile Suriye'yi bölgenin iki kardeş, iki dost ülkesi haline getirdik mi? Her alanda işbirliğine gittik mi? Ekonomide, ticarette, dış politikada, kültürde, sanat orada şehit edildi. Ey katil Esed! Sen bunların ahından nasıl kurtulacaksın? Ey buna sessiz kalan dünya! Buna sessiz kalan Birleşmiş Milletler! Bunun hesabını nasıl vereceksiniz?
Liderlerinin konuşmalarını bilen az sayıda isimlerin içinde yer aldı Mehmet Yuva ve yıllar sonra Erdoğan-Esad görüşmelerini anlattı. Profesör Yuva, Erdoğan'la yapılan görüşmeler candan ve dostçaydı dedi. Ancak aynı ifadeleri Gül ve Davutoğlu görüşmeleri için kullanmadı.
Projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz ve bu görevi yapıyoruz biz.
Özellikle Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir.
Ellerine bir kağıt almış dolaşıyorlar. Amerika'nın bir projesidir diyor. Bunu ispat ederlerse biz her şeye varız. Ama ispat edemezlerse alçaktırlar, namussuzdurlar. Bu kadar açık konuşuyorum.
Değerli arkadaşlarım, benim milletimin dili tektir. Bu Türk milleti. Ben ne tek dil dedim, ne tek din dedim. Hiçbir yerde benim böyle bir ifadem yok. Çünkü bunlar yalan makinesi. Tek din dedim. Dil değil, din, din. Tek din. Şahsen böyle bir sorumluluğun altına Tayyip Erdoğan olarak giremem. Çünkü parası olan var, parası olmayan var. Parası olan bastıracak parayı, askerlikten kurtulacak. Parası olmayan da gidecek askerlik yapacak. Kimlerle görüştüysem ben, kenar köşedeki izbe yerlerdeki vatandaşım, onlar hiç bu işe sıcak bakmıyor. Biz yola çıkarken kimsesizlerin kimi olarak çıktık? Sessiz yılların sesi olarak çıktık. O zaman sormamız lazım. Ona göre de adımımızı atmamız lazım. Bedelli askerlik yasa tasarısının ayrıntılarına girmeden önce şu hususu da vurgulamak durumundayım. Heyecanlanıyorsunuz biliyorum. Şu anda çalışmalarımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle bu hafta içinde olmasa bile önümüzdeki hafta bu işi tamamlayıp hemen adımı atacağız ve bedelli askerlik ile ilgili inşallah yasayı çıkarmış olacağız. NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle saçmalık olabilir mi ya? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO Libya'nın Libyalılara ait olduğunu tespit ve tescil için oraya girmelidir.
Ata nə elə eşşək.
Bu Macron denilen zatın İslam'la derdi nedir ya? Müslümanlarla derdi nedir? Macron'un zihinsel noktada bir tedaviye ihtiyacı var. Azerbaycan'daki felaketlerin arkasında bunlar var. Uzun bir aranın ardından yeniden görüşüyoruz.
5 ay aranın ardından ilk kez görüştüler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron video konferans yöntemiyle bir araya geldi.
Birinci François ve Kanuni Sultan Süleyman tarafından mektup teatisiyle temelleri atılan bu dostluk ilişkisi pek çok badireden başarıyla geçmiştir. Fransa ile ikili işbirliğimizin çok ciddi bir potansiyeli olduğuna inanıyorum. İki güçlü NATO müttefiki olarak geniş coğrafyada güvenlik, istikrar ve barış çabalarına önemli katkılar sağlayacak.